Ya çok, yani çok fazla var. Yani bir defter yirmi lira ve birkaç tane bir sürü ders var. Yani çok çok zor yani. Her şeyi parça parça almamız lazım. Yani oturup kırtasiye alışverişi yapılmıyor asla. Yani bir kalem alamıyorum çünkü yani uzun süre beklemem lazım yani. Hepsini bir alamıyorum yani. Ee, vallahi eskiden ondu. Ona tost filan her şeyi alabiliyordum. Ama şu an şu anlık bir şey belli değil. Bu sene e, en önemli öncelikleri yani defter almam lazım. Yoksa ek fazla bir şey alamıyorum yani. Test kitabını çıkarttırıyorum. Yani fotokopi çıkarttırıyorum korsan. Çünkü normal almak imkansız bence, çok pahalı. Yani bilmiyorum ama benim ablam üniversite okuyor ve sürekli yok yedi yüz başka bir şey, bin başka bir şey. Yani, oku, yani çok zor okunuyor yani. Mesela bir geliri olan bir insan asla okuyamaz bence. Asgari ücretli olan bir insan okuyamaz. Üniversite ya da okul bence okuyamaz. Oluyor tabii canım. <laughs> Her şeyi maalesef alamıyoruz. Ya üzülüyorum, sinirleniyorum. Niye böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden üzücü biraz.
İnternet olunca insanlar elini ayağına oradan direkt sipariş veriyor. Kargoyla ayağına kadar, kapıya kadar geliyor. Niye uğraşsın ki? Orada çalışsın ya. Sıkıntı olmuyor. Ama işte dediğim gibi işte kalabalık
yirmi sekiz liradır ürünün fiyatı.
Şampuanın gramajı mesela sekiz yüz altı yüze düştü, beş yüze düştü ama fiyat hiç düşmüyor. Daha uygun. Yok, market.
Böyle büyük.
Evet.
Açıkçası ben gözden bin lira civarında parayı çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü defterlerden her ders için düşününce işte on iki ana ders olsun ya da diğer e, kitaplarımız olsun, ders kitapları, test kitapları çok pahalıya denk gelmiş olacak. Bir test kitabı olmuş seksen doksan lira yani. yüz yirmi liraya olanlar da var aynen. Yani öğrenci nasıl para yetiştirsin ki, bizim aldığımız harçlıklar belli, aylıklar belli. Ailemizden istemeye utanıyoruz yeri geliyor. Yani alamıyorum. Yani en ucuzu ve en fiyat performansı, yani alıp da uzun süre kullanabileceğimi almak zorunda kalıyorum. Yeri geliyor alamıyorum. Şey yapıyorum işte, sınıftan alıyorum falan filan o şekilde. Ha yok yok abi. Şimdi bakıyorum fiyata mesela Cinemax'ın uygulamasından kırk dokuz elli T L. Yani IMAX desen öyle, öğrenci desen öyle. Ayıptır, günahtır yani. Sinemaya gitmeyek, şunu yapmayak, bunu yapmayak. Tamam hadi hepsi lüks olsun da nalet girsin yani, bir şey yapamıyoruz. Dışarıya çıktığımız zaman bir su üç T L. Yani hiçbir şey diyemiyorum ben. Yazıklar olsun.
Fiyatlar çok pahalı. Yani pahalının pahalısı. Bir yılda niye bu hale geldi? Kimse sorgulamıyor. Bir yılda. Yani bütün her şey bir yılda oldu. Ne olduysa. Şu anda bu kadar alabildim. Yani kalem tıraş, işte ne bileyim silgi, öyle bir şey. Yani daha aldığımda söylenemez. Tam da alacağım yani gücümün yeter mi yetmez mi bilmiyorum.
Kaç çocuk var?
Ee, e, şöyle söyleyeyim ben size. Çocuklarım üç tane.
Üçünün masrafı ne kadar tutacak sizce?
Üçünün masrafı epey bizi şekilde tutar herhalde. Bilmiyorum yani şu anda. Geçen yıl ne ödediysek onun üç katı tutar en az. Fazla. Yani bu ülkede zengin tamamen zengin oluyor. Fakir tamamen fakir oluyor. Bu ülkenin hakkı yok, hukuku yok, adaleti yok. Yani zengin tamamen zengin oluyor. Fakir tamamen fakir oluyor. Yani fiyatlar iki katı olmuş. Asgari ücret beş bin beş yüz lira. dört bin iki yüz elli liraydı. bir lira yirmi beş kuruş, bin iki yüz elli lira zam gelmiş. Yani şimdi bin iki yüz elli liralık mı fiyat arttı da bin iki yüz elli veriyorlar?
Bir buçuk milyarla bir iki yüz arası bir e, kırtasiye tutarı var. Defter ve kırtasiye giderler. Kitap hariç.
Kitap hariç.
Kitap hariç. Bunun içerisinde bir de okul çantası, suluk eklerseniz biraz daha yukarıya çıkıyor.
Ve kitabı da buna da.
İşte formasıydı, bilmem nesiydi falan, onlar bayağı bir yukarı çıkıyor. İki, iki buçuk civarına denk gelir. Ha, geçen sene nispeten biraz daha aşağıda, yani bir iki yüz tutan bir ile dokuz yüz arasıydı. Ee, son bir yıl içerisindeki bu dolar artışıyla birlikte fiyatlara yansıdı bu da. Ee, neredeyse yüzde iki yüz, yüzde üç yüze varan fiyat artışları oldu.
Peki bu sizden kaynaklı mı yoksa?
Yok, tamamen kurla alakalı. Tamamen dolar kuruyla. Bizim öyle bir şeyimiz yok, yetimiz yok bu kadar artışta. İki sene önceye gitmek lazım. İki sene önceki yüz liralık kalem Ee, elli lira civarında bir şeydi. elli lira, elli lira kırk altı kalemleri şimdi üç buçuk liradan başlıyor. Bizdeki olanları söylüyorum. üç buçuk liradan başlıyor, on beş liraya kadar tahta kalem var. Markasına, kalitesine göre otuz dokuz liraya da var tahta kalemi. Markasına, kalitesine göre değişiyor. Çok yani etkilenen de var, etkilenmeyen de var bu durumda. Çok enteresan bir durum. Ee, yaprak sayısına göre değişir. otuz liraya var, otuz beş liraya var. Yani o kalite ve marka olduğunda iş değişir ya. Yani ortaokul öğrencisine altı defter, yedi defter alan var, on beş defter alan var. Ee, biraz o kullanıcıya bağlı bir şey. yedi defter alıyorlar. Yani işte kırtasiyeye girdiğiniz zaman bir buçuk civarında bir ürün aldığınız zaman bir buçuk milyar civarında bir ürün gamı tutuyor. Gelip alamayan oluyor. Fazla bulup geri dönen oluyor tabii. Çok zor abi. Yani bir asgari ücret beş buçuk, e, birer buçuktan üç milyar yapar. Bir de kiralı, kirada oturduğunu düşünürsen herhalde onu bir altı ay geriye götürür.
Ödeyemez yani.
Yani ödeyemeyecek yani ö, ö, mecburen çocuğunu okula götürmek zorunda. Tarladaki esnaftan yardım alacak ya da bankadan kredi çekecek. Yani bir şekilde onu altı ay, bir sene geriye götürecek. Yaşam kalitesini düşürecek. Zaten düşük, iyice düşürecek.
Sen bölüm ne?
Vardır. on yedi buçuk tanesi. Galatasaray'ın Fener'li. Bunlar